ABCD dikdörtgen 6. DB uzunluğunu çizersek eğer bir ikizkenar üçgen, tepe açısı 60, 180'den bu kenarlar birbirine eşit olduğu için öncelikle şu açılar birbirlerine eşit. 180'den 60'ı çıkarttım, 122'ye böldüm, 60 60. O zaman demek ki burada bir eşkenar üçgen var. Yani burası da 10. Burada DBA özel üçgen aslında 6, 8, 10 üçgeni ama bilmiyorsak eğer 3, 4, 5'in 2 katı bilmiyorsak eğer hipotenüsün uzunluğunun karesi dik kenarların kareleri toplamına eşittir. Formül denklemini çözersek x'i 8 buluruz. Sıradaki sorumuza bakalım. Sıradaki sorumuzda ABC dörtgen 69 6 var. Şimdi burada ben şurayı üçgen yapacak şekilde tamamlamak istiyorum. Bunu böyle çizdiğimizde büyük üçgene bakacak olursak 90, 60, öyleyse burası 30. Büyük üçgeni şimdi şu oluşturduğum yeni üçgeni buraya çizeceğim arkadaşlar. Burası 60'tı. Burası 30 bulundu. Burası 6. Şimdi 30 derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısına eşittir dedik. O zaman tersten bakarsak hipotenüs de 30 derecenin karşısının iki katına yani 12. O zaman burası 9 ise demek ki burada bir 3 var. Yani çizdiğimiz şu uzunluk 3. İyice belli oldu herhalde. Evet. Bu açı 30, bu açı 90, bu açı da 60. Şimdi bize eksi sormuş. 30 derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısına, 60 derecenin karşısındaki kenar da yanındaki dik kenarın kök 3 katına eşit. Şimdi yanındaki dik kenar x. X'in kök 3 katı 60'ın karşısına yani 3'e eşit. O zaman her tarafı kök 3'e bölersek 3 bölü kök 3 olur. Ama rasyonel değil. O yüzden paydayı kök 3 ile genişletirsek 3 kök 3 bölü aşağıda kök 9'dan 3 olur. Bunlar da sadeleşir. Cevabımız kök 3 olur.